UMRE nedir? Buna özellikle değinmek istiyorum. UMRE kulluğun tadına varmaktır. Kul olmanın şuuruna varmaktır. Bir de ahiretin provasıdır. Kesinlikle öyledir. Niçin? Çünkü bizim inancımızda İsrafil aleyhisselam suru üfler, diriliş gerçekleşir ve insanlar oluk oluk kabile kabile birleşerek işte haşir meydanına, diriliş meydana giderler.
Hı hı.
O meydanda e, tabi Hazreti Adem'den ta kıyamete son insana kadar bir şey var. Ve orada e, artık e, defterler açılır. Çünkü kiramen katibin ömrümüz boyunca biz farkındayız da değiliz. Şu an hepimizde iki tane melek var. Sağımızda solumuzda. Kiramen katibin diyoruz o meleklere. Vazifeli meslek melekler. Bunlar hayrımızı yazıyor. Bu tarafta isteme istemeye şerrimizi yazıyor. Hatta kiramen katibin yani sağdaki meleğe bakarmış. Yani tevbe etme ihtimali olur diye yazmıyorum, bekletiyorum dermiş. Bir gün geçermiş falan. Yazdım mı diye sor. Yazmadım. Niye? Belki ikinci gün tevbe eder. Yani yazmamak için direten de bir melek var. Onu öyle tanıyalım. Hemen böyle işledin falan zabıt katibi gibi tutan bir melek de değil. Öyle olduğu halde o defter birikiyor. İşte o meydanda amel defterleri muhabbeti var işte. O açıldığı zaman sağdan verilirse hani tabiri caizse paça yırt.
Hı hı.
Ama soldan verilirse bu sefer artık şefaat dilenmeye başlıyorsun. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hani ümmeti Muhammed'dim. Soldan verildi defter ama hani bir sığınak. İşte orada o şefaat noktasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yüzümüz olsun. İşte ben kendimiz o sağ defterlere talibiz ama hani oradan beklemiyorum ben bunu. Ve her zaman tehdit buradan geliyor. O zaman ne yapıyorum?
Hı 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 hı.
İşte ümre vesilesiyle onun provasını yapıyorsun. İşte ihram giyiyorsun.
Hı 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 hı.
Erkekler. Bayanların da ihram var. Mesela yüzlerini örtemezler kesinlikle.
Evet. Evet, evet, ihram.
Hatta güneş gözlüğü, siyah güneş gözlüğü bile bayanlara taktırmıyoruz.
İhram süresince.
Yüzü kapanmasın diye ihram süresince.
Evet. İhram süresince.
Ee, bazı yasaklar söz konusu mesela.
Evet.
İşte cildini yırtacak derecede kaşınamıyorsun.
Evet.
Ve tırnağın arasında bir mıcır varsa hani kabuk, onu koparamıyorsun.
Evet.
Dudağında ufak bir şey var, ısıramıyorsun. Hatta erkekler bayan olsun işte kokulu sabun kullanamıyor.
Aynen öyle, evet.
Saçını tarayamıyorsun. Yani bu nedir? Sen kefene giymişsin, kabrine girmişsin. Orada nasıl bu işleri yapamazsın? Koku süremezsin, saç tarayamazsın, kıl koparamazsın. Aynı şey ölmeden önce ölmenin adı ümre meselesi. Dolayısıyla sen ahirete o hazırlığı, o provayı dünyadayken yaptığın zaman bu prova yapan ne olur? İkincisi yapmak daha kolay gelir.
Hı.
Bir de orada ben e, hasreten bunu da not alsınlar. Rıza makamı. Biz bu işleri ne için yapıyoruz? İlahi rıza için. Rıza makamına ulaşmak için. Çünkü Allah'ın rızasına nail olduğum iş kurtarıyorsun.